geleceğiz <laughs> ve <laughs> Mutlu bireyler mutlu toplumlar oluşturacak. Evet ama şimdi herkesin yakında bir şey var. Ya, zamanımız çok az, çok fazla koşturmamız lazım. İş hayatının getirdiği bazı dinamikler bize zaman tanımıyor spor için deniliyor. Ama bunun için de herhalde artık hani çözümler var değil mi? insanların bir şekilde kısa zamanlarda kullanabilme yeteneği giderek artıyor. Şimdi şöyle yani kitabın bir bölümünü sadece buna ayırdık yani Hı -hı. bize gelen en çok sorular bunlardı yani spor yapmaya zamanım yok vesaire. Şimdi i̇nsanlar spor salonlarında niçin 40 dakika koşu bantında kalıyor veya neden bu süreleri spor salonu ayırıyorlar çünkü günlük hayatlarında bunu yapmıyorlar. Ee, biz günlük hayatında bunu taşımayı savunuyoruz. Yani siz bir gün içinde 40 dakika yürüyemediğinizde koşu bandına mecbur kalıyorsunuz akşam bittiğinizde. Halbuki oradaki ayırdığınız 40 dakikayı gün içinde değerlendirebilirsiniz veya e, yürüyen merdiven kullanmak, e, asansör kullanmak bütün bunları bir araya topladığınız zaman en önemlisi yürüyüş mesafelerini arabayla gitmeyin. Yani arabanızı bir kenara bırakın tasarruf edersiniz hem çevreyi az kirletmiş oluruz. Çok doğru, Hem de bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman ...baktığınızda ciddi bir enerji harcıyoruz aslında gün içinde... ...ve biz bu enerjiyi harcamıyoruz. Ne oluyor? İçimizde birikiyor. Bir takım sağlık problemleri olarak çıkıyor. Koşu bantlarına muhtaç kalıyoruz. Aslında duygusal olarak da galiba rahatsızlıklar oluyor. Yani enerjinin birikimi bir şekilde sonunda e şimdi şöyle, bizi yani, mutsuz edebiliyor. Hareket ettiğiniz zaman vücutta serotonin hormonu da salgılanıyor. Yani bu mutluluk hormonu zaten. E, hareketsiz bir vücut algılanmadığında insan depresyona girebiliyor, mutsuz oluyor. Yani hareketsizliğin sonucunda hem... E, iç organlarımıza yani fiziksel bir takım rahatsızlıklar olduğu gibi psikolojik rahatsızlıklar da yani hepsi birbirine evet. biz bir makine hareket etmek üzere yaratılmış bir makineyiz. Çok doğru. Bu Aslında makineyi hareket hani ettirmediğimiz zaman yaşam biçimi değiştiği çıkıyor. için galiba sorunlar çıkmaya başlamış değil mi? Biz hani hareket etmek üzerine programlanmış, hani enerji yakmak üzerine programlanmış yaratıklarken şimdi masa başında oturmaya programlanmış yaratıklara dönüşüyoruz. Yani hepimizin yok var. Evet, yani doğru. Yani şöyle Kaçmak, kovalamak, avlanmak, doğru, savaşmak üzere yaratıldık. Yani bütün e, baktığınız zaman e, ellerimiz, bacaklarımız hep bu. koşmak üzere yaratıldık. Hı hı. E, dolayısıyla bunları yapmıyoruz ve doğamızda olmayan şekillerde zaman içinde Bu ne yapıyor? Bir takım psikolojik sorunlar da yaratıyor, fiziksel sorunlar da yaratıyor. E, eklem rahatsızlıkları da aslında hareketsizlik üzerine ve bir takım araştırmalar yapılmış. Yani e, hareketsizliğe bağlı... Hastalıklar bir ülkenin bütçesinde çok hem kişinin hem ülkenin bütçesinde çok büyük oranda negatif yönde etkiliyor. Çok doğru. Sonra başka hastalıklar da zaten yol açabiliyor. Kalp hastalıkları gibi pek çok şey aslında hem kilo problemi hem hareketsizlik de karşımıza çıkan sorunlar olabiliyor. Şimdi genetik genetik bir takım sorunlar yoksa ben şuna inanıyorum. Yani işin kökenini incelediğiniz zaman yaşadığımız sağlık sorunlarının. Çok büyük bir bölümü hareketsizliğe bağımlı. Yani sonra arada bir takım sebepler çıkıyor. Ama hareket eden insanlarda bu sorunlar çıkmıyor. Ya genetik faktörler yoksa veya dışarıdan ekstra bir travmatik faktörler yoksa hareketsizliğe bağlı hastalıklar bence %70'ini oluşturuyor sağlık sorunları. Evet. Şimdi bir de üzerinde çalıştığınız bir şey var. Galiba bir takım işte Hollywood filmleri var. 300 Spartalı bunun evet. en aslında belirgin örneği. Kas kütlesinin artması da vücutta çok önemli. Yani mesela bu tür Hollywood artistleri filmlere hazırlanırken nasıl bir kondisyon egzersizinden geçiyor ya da nasıl bir süreçten geçiyor? Siz bunları mesela uygulatıyor musunuz? Evet çünkü şöyle aslında buna fonksiyonel antrenman metodları diyoruz biz. Kaslarımız niçin yaratıldıysa, vücudumuz niçin yaratıldıysa esas e, görevine hizmet ederek çalıştırılması. E, bu çok yani spor salonlarında çok mevcut değil bu makinelere bağımlı olduğunuz için asla kaslar gerçek görevlerle çalışmıyorlar. E, bu antrenman metodları son 6 yılda 10 yılda çok popüler oldu zaten. Bu evet Hollywood filmleri bunu çok belirliyor. Üçü Spartalı film oyuncuların karın kasları işte bilgisayar mıydı değil miydi bir takım polimikleri de Doğru, evet, aslında, aslında, var oynadım, olan sistemi var olan sistemi çok popüler hale getirdi. Değil yani onlar hakikaten bu yeni metodlarla çalıştılar. Bu yeni metodların, yeni değil aslında olması gereken metodların şöyle bir şeyi de var, pozitif bir etkisi var. Şimdi i̇nsanların çok uzun sürelere yok vakitleri yani bir buçuk saat, evet. iki saat spor yapamıyorlar ve e, belli bir çekim süresi olduğu için kısa zamanda forma girmek zorundalar. Bu kısa zamanda forma ancak bu metodlarla sağlanabiliyor. Ne oluyor? Kaslara gerçek görevleri hatırlatıldığı zaman, burası çok önemli, evet. e, Asa kolay bir metot. Siz gün içinde otururken, kalkarken, yürürken ne yaparsanız yapın beyinden kaslara sinyaller gitmeye başlıyor ve kemik doğru bir duruşla kemiklerinizin kaslarınızla ayakta durmaya başlıyorsunuz ve harcadığınız kalori miktarı artıyor. Yani siz 40-45 dakikalık bir antrenmanla aslında bütün hayatınız boyunca gün içinde kasları daha fazla kullanmayı öğreniyorsunuz. Ama bu çok önemli bir şey. Ve çok kolaylaşıyor iş yani evet. spor salonlarında aylarca, yıllarca uğraşıp hiçbir şey olmayan eee antrenman metodlarını kişiye özel ve fonksiyonel metodlarla 15 gün içinde 20 gün içinde korkunç hızlı sonuç alınabiliyor mu? Yani beslenme olmadan olmaz. Evet. Yani bu çok önemli. Doğru beslenme olacak. Doğru. Ama e, kaslar gerçek görevlerini hatırladığı zaman ağ kuruluyor vücutta ve her şey çok hızlı olmaya başlıyor. Yani e, gözle görülür bir şey. Bu Türkiye'de evet. çok yeni. Çünkü hani makineleşme toplumundayız hı hı. ve e, spor salonlarındaki süpermarketler her Aynı program, durumları yıkılmaya başladı ve bu metodla gerçekten 15 günde falan doğruyu bir beslenmeyle böyle hayret verici sonuçlar evet. alabiliyorsunuz. Peki mesela böyle biraz da hani kas üzerine çalışan bir kişinin nasıl beslenmesi gerekiyor? Ee, ya, bu, hakikaten bunu ayırmayalım yani kas hı. üzerine çalışan biri normal herkesin herkes, herkes için hı. konuşalım bunu. Tabi spor yapan birinin harcadığı kalori miktarı fazla olduğu için daha fazla besine ihtiyacı var ama herkesin e, şimdi diyet diyet kelimesini kaldıralım yani bir ameliyata girecekseniz diyet yapabilirsiniz mesela çok evet. özel durumlarda değil diyelim ki sağlıklı beslenme ona evet. ee, kilo kaybını da kaldıralım ona da diyelim ki kilo kontrolü ve hani spor yapıyorum da kaldıralım hareket edelim. Ne kadar hareket edebiliyorsak o kadar hareket yani biraz edelim. biraz daha aslında olayı hani doğal seyrine döndürmek işleri çözüyor anladığımız kadarıyla. Zorlaştırmayalım. Yani mesela, mesela bir diye... şeye direnç koymakla ilgili evet, önümüz oluyor galiba. Bizim... Çok zorlaştırıyor insanı. Evet. Mesela bir spora başlama sendromu var. Bu hep uzuyor. Her pazartesi yapmak doğru. istiyorsunuz vesaire. Benim de zaten ona işi karşı direnç geliştiriyor. Evet. Zor pazartesi bir şeymiş gibi, gibi algılanıyor. Biz diyelim ki kilo kontrolü, evet. sağlıklı yaşam diyelim ve sağlıklı beslenme diyelim. Bu bütün ömrümüze yayılsın. Ve stres evet. yapmadan yaşayalım. O zaman böyle daha uzun sağlıklı yaşamı kendimize armağan etmiş oluyoruz. Yani kısa süreli periyotlar işte ben bir 3 ay spora gittim çok iyi oldum işte artık gidemiyorum durumlarını kaldıralım ortadan Tabii bir süreklilik arz etmeli değil mi? Evet yani. bütün o yaşamımıza bir şeyden bahsetmiyoruz. Ve kolay yani hakikaten evet. kolay. Peki yağ yakımını hızlandırmak için nasıl çalışmalıyız? Mesela bir fitness programını siz nasıl ayarlıyorsunuz size gelen bir kişiye? Şimdi her şeyden önce beslenme geliyor. Hı hı. Bir kere doğru beslenmeyi düzeltmeden bunu çok açık söyleyeyim size. Yani ne kadar spor yaparsanız yapın. Bir zaman sonra da vücut alışacak yaptığınız spora ve artık son hiç vermemeye başlayacak. Yani bunları duyarsınız etrafınızda. Evet, yani, tabii. Arttır, spor saatlerce spor yapıyorum, hiçbir şey olmadı. Şimdi doğru beslenmeyi oturtmadan, bunu bir uzman eşliğinde yapılması çok önemli. Doktora mutlaka gidilmeli. Hı. Yani, yani uygun bir şey, beslenme programının çıkartılması için mi? Tabii. Ee, Hareket içinde. Yani biz zaten doktora rutin olarak gitmemiz lazım. Yani hı. sağlığımızı kontrol ettirmemiz lazım ki. E, yaptığımız bir şey doğru yapalım. Evet. Son aşırı yüklenme gibi bir şey de risk de çıkabiliyor tabii, değil mi ortaya? Tabii. Yani onu çok iyi bir uzman belirlemesi lazım. Yani doktor işte antrenman hı hı. yaptıran kişi bir sağlık uzmanı. Bunlar için de hakikaten vakit ve belli bir maddi imkan ayırmamız lazım. Çünkü bu hayatımız ya yani yaşamak için evet, dünyadayız. doğru, doğru yaşamamız lazım. Yani. Çünkü sağlıksız olduğumuz zaman harcadığımız para çok daha fazla ...sağlıklı olmak için harcadığımız paradan çok daha fazla. Evet, Dolayısıyla evet. buna önleyici hekimlik diyelim. Kendimizin önleyici hekimi olalım. Çok Ve e, gerçekten ileride üzülmek için bir sağlık kontrolüne gidelim. Doğru beslenme programını alalım. Ya yakmak için de... E, ...bir oturup bir düşünelim yani, ben ne kadar hareket ediyorum? Gün içinde ne kadar hareket ediyorum? Bir plan yapalım. İşte arabayı bu kadar kullanıyorsam nerelere arabasız gidebilirim? Hı hı bir bisiklet alayım yani motor edelim bisiklet alayım ee, işte yürüyen merdiveni kullanmayayım asansörü kullanmayayım bir bunlara bir başlayalım galiba bakın, alışkanlıkları san... bir daha sorgulamak gerekiyor değil mi? evet yani bakın göreceksiniz çok ufak şeyler yaparak günlük kalori miktarını harcadığımız kalori miktarını arttırdığımız zaman beslenmeyle de gereksizi kestiğimiz zaman hiçbir şey yapmadan göreceksiniz ayna karşısında bile çok farklı bir kere mutlu olacaksınız daha mutlu bir insan olacaksınız. Peki yani protein ağırlıklı beslenme çok daha iyi midir mesela kasların güçlenmesi biraz daha hani vücuttan yağların atılması açısından siz ne öneriyorsunuz ne yapıyorsunuz daha doğrusu kendiniz. Hiçbir şey çok daha iyi veya çok daha kötü değil hep kişiye özel çünkü herkes farklı yaratıldı hepimizin parmak izi farklı. Doğru. Hepimizin parmak izi farklıdır. doğadaki canlılar birbirinden farklıysa herkes kişiye özel kendi şey lazım. Hı hı. Genetik faktörler var, işte kan grubu diyetleri var, bir sürü vesaire bir sürü bakılacak şey var. Yani siz herkese aynı şeyi tavsiye ederseniz ben yani buradan yanlış yapmış oluruz. Evet. Dolayısıyla kişi kendini şey. evet, ağırlık egzersizleri, yani protein, protein tüketmezsek kaslarımızı kuvvetlendiremeyiz diyeyim. Bu iki kere iki dört yani bitkisel protein var, hayvansal protein var. Ve bunun yanında karbonhidrat yağ da almalıyız. Mesela yağ fır kestiğimiz zaman da olmuyor. Vücudumuzun yağda da ihtiyacı var. Daha az miktarda. Belli miktarda su tüketmeliyiz ama herkes kendi özelini bulması lazım. Evet. Mesela haftada ne kadar sürelik bir egzersiz öneriyorsunuz? Hareket etmek mi diyecekti? Pardon egzersiz kelimesini kaldırıyorduk. Şimdi şöyle söyleyeyim ben bunu hep söylüyorum böyle bir ikna edici oluyor. Mesela bir gün uyandığınız zaman bugün su içsem mi diye düşünüyor musunuz? Yok yani ya bugün yemek yesem mi? Yok iki üç gün yemek yemeyeyim gibi bir durum hareketle böyle. Hmm. Her o gün uyandım. spor, bir şeyleri yapıyor spor. Lazım. falan kaldırıyorum. Hareket ediyor her gün. Evet. Yani her her hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyüş yapın diyorsunuz. Ya da işte merdivenlerden çıkın Aynen Her gün vücudumuz hareket etmeli. Evet. Ama mesela yorgunluk durumları olduğu zaman üç tane hareket var. Hareket, beslenme, dinlenme. Evet aslında uyku da galiba bu içine katılması gerekiyor değil Şimdi mi? Şimdi ne zaman biz gelişiyoruz? Ya yakım süreçleri de oluyor. Yani bir hareket halindeki harcadığımız enerji en önemli mesela growth hormonu dediğimiz çok önemli bir hormon bu. Anti aging'de de kullanılıyor. E uyku anında salgılıyorsunuz ve vücudun yapılanması uyku anında oluyor. Şimdi hareketi doğru yaptık, doğru beslendik. Hala sonuç alamıyorum. E yorgunsun. Doğru. Yorgun olduğun zaman beyin ne yapıyor? Eyvah bir tehlike var diyor. Çünkü sizin spor yaptığınız zaman bilmiyor aslında o içteki çocuk. Ya depolamam lazım diyor. Kendimi korumaya almam lazım diyor. Çünkü bir yorgunluk var yani ölüme karşı sakatlanmaya tehlike var. Hemen yağ depoluyor. Siz diyorsunuz ki deliler gibi spor yapıyorum işte çok yoruyorum kendimi hala ya E vücut bunu sağlıyor. Doğru dinlenmeyi de yaptığınız zaman ki bu da çok zor bir şey değil. Yani günde gibi... bir gözetmek mi gerekiyor gece yatarken? Mesela o büyüme hormonu dediğiniz şey galiba belli bir saatte değil mi salgılanıyor? Gece. Bu yani hava, gün, gün ışığında olmuyor. Hı hı. Ee, ve çok basit yine aynı şey. Erken kalkın. Metabolizma hızlansın erken yatmaya çalışın. Yani çok sık geç yattığınız zaman da işte o devreye giriyoruz. Doğru. Evet. E, işi işten dolayı bu kadar düzenli beslenip veya bu kadar düzenli uykuya sahip olamayan insanlar olabilir. Onlar da gün içinde hem e, işte 7 saati doldurmaya çalışsınlar. Bir de çok Uyku enteresan bir şey var. Mı 7 Uyku saat açısından. Değil e, hiç, yani bunların hiçbirini yapamıyorsa çok basit bir şey var. Vücut yatay açıda yani 45 derecenin üzerindeki açıda lar dinlenme moduna giriyor. Hı. Uyuyamıyorsanız da biraz yatar vaziyette. Kaykılarak dediğimiz hani bir evet. yatar vaziyette durum. Televizyonu vesaire öylesedin. Hmm. Hani dik oturma her zaman her şey doğru değil. Evet. Evet önerileriniz çok güzel. Gerçekten daha çok konuşabilmek isterdik ama süremiz buna el veriyor. Çok teşekkürler ederim önerileriniz için. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler böylece bir ondan sonranın sonuna geldik. Yarın yeni bir günde yine gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize güzel bir gün dileyerek ayrılıyoruz. Hoşçakalın. kıta Afrika'nın kaderi değişti. Bir yanda vahşice silahlanan ülkeler, diğer yanda her gün ören binler